You call me a saint, but you know I'm a stranger, all willing and able to do what you want. You think I'm a thinker, but I'm just a singer, all busy and pretty, just making believe.
Teknovasyon ARGE'den herkese merhaba. Evet, elektrikli araç şarj istasyonumuz TommaTech marka. Trio şarjı 22 kW. Trifazedir bu. Bir tane evimize dün kurulumu gerçekleştirdik. Bugün de iş yerimize kurulumu gerçekleştireceğiz. Öncelikle bir kutu açılışını yapalım. TommaTech markası olarak ev tipi şarj cihazlarından AVM, otopark gibi DC şarj cihazlarına kadar çok sayıda şarj istasyonumuz mevcut. Türkiye'nin her noktasına da profesyonel bir ekiple kurulumu gerçekleştiriyoruz. Şimdi iki farklı modelimiz var. Bir kablosuz olan, kutuda kablosu çıkmayan bir model var. Bu elektrikli arabaların zaten kendi içerisinde kablolu oluyor. Onunla tak çıkar yapabilirsiniz. Biz kendi aracımız için kablolu olanı tercih ettik. Sebebi sürekli kabloları tak çıkar uğraşmayalım ve kablolar da biraz ağır olduğu için kablonun ücreti bir tık daha pahalı oluyor. Burada bağlantı için gerekli olan dübel vesaire var. Burada şarj cihazı nasıl monte edileceği ile ilgili bir şema mevcut. Burada dikkat etmemiz gereken, önce şarj cihazını monte ediyoruz. Onun 40 santim yanına da askı aparatını, yani kablonun askı aparatını monte ediyoruz. Dübel vesaire içerisinden çıkıyor.
You call me a saint, but you know I'm a stranger, all willing and able to do what you want. You think I'm a thinker, but I'm just a singer, all busy and pretty, just making believe. Boy, I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling down to obscurity, don't let me ever be this alone. I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling. Shouldn't be trusting me, I could be making it all up, you know. Out of control, you don't know.
İstasyonumuzun kurulumunu gerçekleştirdik. Şimdi öncelikle TommaTech portal uygulamasını indiriyoruz. Ondan sonra cihazın şurasında yazan şifreyle Wi-Fi bağlanıyoruz ve Wi-Fi şifresini giriyoruz. Şöyle ekranda görüldüğü gibi uygulamayı açtıktan sonra şifreyi giriyoruz.
Abi bundan sonra şeyle bununla gidersin ha ekmeğe.
Şuradan Wi-Fi'nin cihazın seçili olduğuna emin olun.
Mehmet abi de arkada alırsın. O da hoparlöre basar.
Bu şekilde ekran açıldıktan sonra ayarlardan gelişmiş ayarlar. Burada devre dışı bırak kısmını etkinleştir diyoruz.
Hadi uçur beni.
Daha sonra şuradan 6 tane 1 yazacağız. 6. Kaydet diyoruz. Cihaz başarılı bir şekilde ayarlandı. Şurada gördüğünüz gibi ekranda yanıp sönecek. Kartı 1 dakika boyunca buraya okutup tanımlanmasını bekliyorsunuz. İşlemin sonunda bu kart tanımlanmış olacak ve ışık şurada yanmış olarak beklemiş olacak.
You call me a saint, but you know I'm a stranger. All willing and able to do what you want. You think I'm a thinker, but I'm just a singer. All busy and pretty, just making believe. Boy, I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling down to obscurity, don't let me ever be this alone. I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling. Shouldn't be trusting me, I could be making it all up, you know. Out of control, you don't know me. I'm a danger.